Dilimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar, yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel yüz metrelik şanlı bayrağımız ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün posterini omuzlarında yükselterek gururla taşıyan Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı sporcularımızın tören geçişini izliyoruz. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, kendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı altınla hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Geliyor çökmez omuzlardaki şeref. Geliyor gök kubbenin parlak yıldızı. Geliyor ay yıldızına bürünmüş ordu millet. Geliyor asırlara sığmayan kudret. Ey uğruna yüzyıllardır savaştığımız sancak! Türk'ün yüce dileği seni yaşatmaktır ancak. Kanımızla boyandın. Biz sendeniz, sen bizden. Armağansın bu ırka. Atilla'dan, Cengiz'den. Senden gayrı kimseye gönül verir mi zafer?